Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hava durumunu ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın derim. Neyse, laf uzatmadan başlayalım. Ayın 20'sinin sabah saatlerine baktığımızda Samsun'da, Ordu'da, Giresun'da, Trabzon'da, Rize'de, Artvin'de, Ardahan'da, Gümüşhane'de, Bayburt'ta yağmur yağışları etkili olabilir. Ayın 20'sinin akşam saatlerine doğru geçtiğimizde ise Sinop'ta, Samsun'un kıyı şeritlerinde, Ordu ve Giresun'un kıyı şeritlerinde, Trabzon, özellikle kıyı şeritlerinde Trabzon'un, ayrıyetten Rize'de ve Artvin'de yağmur yağışları etkili olabilir. Rize'nin yüksek kesimlerinde ise kar yağışı hafiften etkili olabilir. Ayın 21'ine geçtiğimizde ise sabah saatlerinde baktığımızda Trabzon'da, Rize'nin alçak kesimlerinde, Artvin'de, Ordu ve Giresun'da, Van'da, Ağrı'da, tabi Ağrı'nın yine alçak kesimlerinde, Iğdır'da yağmur yağışları etkili olabilir. Karlı illerimiz ise Rize'nin yüksekleri, Ağrı'nın yüksekleri, Van'ın da yüksek kesimlerinde kar yağışı etkili olabilir. Ayın 21'inin akşam saatlerine doğru geçtiğimizde ise yağmurlu illerimiz bir tek Giresun'un merkezinde bir yağmur yağışımız var. Bir de Van'ın alçak kesimlerinde bir yağmur yağışı var. Onun dışında da başka yağmurlu ilimiz yok. Karlı illerimiz ise bir tek Van'ın yükseklerinde kar yağışı görülebilir. Ayın 22'sine doğru geçelim. Ayın 22'sinin sabah saatlerinde yurt genelinde havalar artık yavaştan düzeliyor. Hiçbir şekilde yağmur yağışımız yok. Akşam saatlerine doğru geçtiğimizde de havalar hala yağışsız devam edecek. Şöyle hemen isterseniz sıcaklıklara geçelim. Bu haritamız 1500 rakım için geçerli. Yani Erzurum'da kırmızı renk gösteriyorsa bu sarı ile yeşil renk oluyor. İstanbul'da kırmızı renk gösteriyorsa bu bordo renk oluyor. Peki renkler ne manaya geliyor onu da açıklayalım. Bordo renk 30 derece, kırmızı 20 ila 25, sarı 15 ila 10 derece, yeşil 5 ila 10, açık mavi renk ise 0 ila eksi 5 derece arasında bir soğukluğu göstermektedir. Ama dediğim gibi burada rakım farkı bayağı bir önemli. Atıyorum doğuda sarı renkte kar yağabilirken İstanbul gibi kıyı şeritlerimizde koyu mor, koyu mavi yani lacivert renk gereklidir.
Şimdi şöyle incelediğimizde ayın 22'si 23'ü gibi havalar tekrardan ısınıyor. Fakat ayın 24'ü 25'i gibi tekrardan bir küçük çaplı bir soğuk hava dalgası geliyor. En etkili olabilecek soğuk hava dalgası da bu yılın ilk olarak 1 Ekim 2 Ekim civarı geliyor diyebiliriz. Ekim ayına baktığımızda da artık yavaştan havaların soğuduğunu ve serinleştiğini görebiliriz. Onun dışında öyle fazla bir farklılık yok. Yavaştan kışa doğru ilerliyoruz. Başka da diyecek bir şeyimiz yok. Bir de bu harita yani %100 gelecek diye bir şey yok. Nasıl söyleyeyim size? Ayın birinde, yani Ekim'in birinde ikisinde gelecek olan soğuk hava dalgası %100 bir şekilde gelecek değildir. Her gün yenileniyor bu sistem. O yüzden siz de her gün yeni bilgi için bizim kanalımıza bakabilirsiniz. Hemen isterseniz bir de Windy'ye geçelim. Windy'den de birçok şeyi ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Yarına baktığımızda yani cumartesi rüzgar haritasında Balıkesir'de, Bursa'da, İstanbul'da, Tekirdağ'da, Kırklareli'nde, Edirne'de, Çanakkale'de, Sinop, Samsun, Ordu, Giresun'da, Trabzon'da, Rize'de, Artvin'de, Kars'ta, Sivas'ta, onun dışında Kayseri'de, Niğde'de, Nevşehir'de, Mardin'de, Diyarbakır'da rüzgarlar normalden daha hızlı ve sert bir şekilde esebilir. Ayın 21'ine geçtiğimizde ise İstanbul'da, Balıkesir'de, Çanakkale'de, Yalova'da, Kocaeli'nde, Tekirdağ'da, Edirne'de, Bartın'da, Zonguldak'ta, Düzce'nin Karadeniz kıyılarında, Sivas'ta, Trabzon'da, Rize'de, Erzurum'da, Mardin'de, Şanlıurfa'da, Diyarbakır'da, Elazığ'da, Bingöl'de, Muş'ta ve İzmir'de rüzgarlar normalden daha hızlı ve sert bir şekilde esebilir. Hemen ayın 22'sine doğru geçelim. Ayın 22'sine baktığımızda ise Kastamonu'nun kıyı şeritlerinde, Sinop'ta, Bartın ve Zonguldak'ın kıyı şeritlerinde, İstanbul'da, Yalova'da, Balıkesir'de artık yavaştan rüzgar yitiriyor kendini, yani yavaşlıyorlar. Çanakkale'de de aynı şekilde bir tek Boğaz'da bir rüzgar var. Onun dışında başka da rüzgarlı ilimiz yok. Buradan hemen yağmur birikimini inceleyelim. Yağmur birikimi de yağmur yağacak olan illerimizde ne kadar yağmur birikimi olacak onu göstermektedir. Hemen şöyle incelediğimizde Sinop'ta 3 mm, Samsun'da 4,5 mm, Ordu'da 6,7 mm, Giresun'da 7,5 mm, Trabzon'da 11,5 mm civarı, Rize'de 18,5 mm, Artvin'in merkezinde 7 mm iken kıyı şeritlerinde 12 mm'ye kadar yükselebilir. Erzurum'un Oltu ilçesi taraflarında 4 mm, Van'da merkezde 1,2 mm iken Saray ilçesinde 10,5 mm'ye kadar çıkan yağmur birikimi görünebilir. Kar derinliğine bakalım bir de isterseniz hemen.
Şöyle biraz daha ilerletelim. Şimdi baktığımızda nasıl söyleyeyim size, yüksek yaylam yok. Erzurum'un Yedigöl ilçesinde, Rize'nin Anzer Yaylası taraflarında, yani Trabzon'un Çaykara'nın yüksek ilçe kesimlerinde, Rize'nin yüksek kesimlerinde, Artvin'in yüksek kesimlerinde ortalama olarak 10 santimin üstünde bir kar yağışı bekliyoruz. Özellikle Erzurum Yedigöl ilçesinde 25-26 santim civarı bir kar birikimi var. Ardahan'ın tepelerinde 1-2 santim civarında bir kar yağışı etkili olabilir. Iğdır'ın da dağlarında 2,5-3 santim civarı bir kar birikimi bekliyoruz. Ağrı Dağı'nda 1,5 minik santimetre civarında bir kar birikimi var. Onun dışında Van'a doğru geçtiğimizde ise Van'da da yüksek tepelerde 1 santim civarında bir kar birikimi var. Yani sadece bir beyaz görüntü gösterecek bir kar yağışımız var. Öyle fazla bir birikim yok. Bir tek Erzurum'un Yedigöl ilçesi taraflarında da kar birikimi etkili olacak diyebiliriz. Başka da bir şey yok. Hemen buradan sisi inceleyelim. Ayın 19'unu 20'sine bağlayan gecede Kastamonu yükseklerinde, Bolu'da, Karabük'te, Düzce'de ve Ardahan'da sis etkili olabilir. Hemen ayın 20'si ile 21'ine bakalım. Ayın 20'sini 21'ine bağlayan gecede ise Kastamonu'da, Bolu'da, Düzce'de, Karabük'te, Kırklareli'nin Demirköy ilçesinde, Ardahan ve Kars'ta yüksek tepelerinde, Rize'nin yükseklerinde, Bayburt'ta ve son olarak da Tokat'ta sis etkili olabilir. Bir de Eskişehir'de de sis etkili olabilir. Ayın 21'ine 22'sine bağlayan geceye baktığımızda ise Zonguldak'ta, Bartın'da, Karabük'ün yükseklerinde, Bolu'nun yükseklerinde, onun dışında Samsun, Ordu buraların yüksek kesimlerinde sis etkili olabilir. Son olarak da ayın 22'sini 23'üne bağlayan gecede Balıkesir'de, İzmir'in neresiydi burası? Torbalı ilçesi taraflarında, Sinop'un Durağan ilçesinde, Samsun'un yükseklerinde, Ordu'nun yüksek kesimlerinde, Ardahan'da sis etkili olabilir. Hemen buradan son olarak da deniz suyu sıcaklığına bakalım bugünlük. Şöyle. Akdeniz'e baktığımızda ortalama olarak 29 derece, Ege bölgesi 23, Marmara Denizi 23 derece, Karadeniz'in İstanbul Kırklareli tarafları 23 ila 24, Batı Karadeniz 24, Orta Karadeniz 23 ve Doğu Karadeniz ise 24 ila 25 derece arasında bir deniz suyu sıcaklığımız var. Son olarak da Van Gölü'nde Van tarafında 24, Bitlis tarafında 25-26 derece civarında bir Deniz suyu sıcaklığımız var. Ayrıyeten şöyle bir uyarı da yapalım. Artık geceleri yavaştan soğuk olmaya başlıyor. Şöyle mesela bu geceye baktığımızda doğu bölgelerimizde 2-3 derece civarında bir soğumalar bile olabilir. Mesela Rize'nin Başyayla tarafları, Anzer Yaylası bilindik olarak. Buralarda havalar tam kar havası. Orada yaşayan insanlarımız, vatandaşlarımız dikkat etsin. Özellikle doğudayken tepelerde ki ilçelerde yaşayan insanlarımıza dikkat edelim diyelim. Hastalık bulaşmasın soğuklardan dolayı. Onun dışında da başka anlatacağımız bir şey yok. Videomuzun da burada sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın derim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.